Gündem Işığı'ndan herkese merhabalar. Bugünkü gündemimizde, yasağı delip parka gelen kadın polisten kaçarken çocuğunu kaybetti. Ataşehir'de güneşli havayı fırsat bilen bir kadın çocuklarıyla birlikte parka gitti. Kalabalığın artması üzerine polis ekipleri parka geldi. 3 çocuğuyla vakit geçiren kadın ise polisten kaçtığı sırada bir çocuğunu kaybetti. Çocuğu bulan vatandaş, polislerden kaçmak için çocuğunu bırakmış, bulduk götürüyoruz dedi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında vaka sayısı hızla artan İstanbul'da pazar günü sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Ancak kısıtlamanın uygulandığı pazar günü güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar Ataşehir'de bulunan bir parka akın etti. Kısıtlama yokmuşçasına parkta vakit geçiren vatandaşlardan kimileri bankta oturarak güneşli havanın tadını çıkardı, kimileri ise çocuklarıyla oyun alanlarında ve halı sahada oyun oynadı. Kaçarken çocuğunu kaybetti ancak vatandaşların eğlencesi kısa sürdü. İhbar üzerine parka çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polisleri görenler hızla parktan çıkarak evlerinin yolunu tuttu. 3 çocuğu ile birlikte parkta vakit geçiren bir kadın ise parktan kaçarken bir çocuğunu kaybetti. Paniğe kapılan kadın etrafta bir süre çocuğunu aradı. Kısa süre sonra çocuğu bulunan kadın parktan ayrıldı. Çocuğu bulan bir vatandaş, polislerden kaçmak için çocuğunu bırakmış, bulduk götürüyoruz dedi.